Şekilleri oluşturduktan sonra veya oluştururken bizim ölçü alma seçeneklerimiz mevcut. Tabii burada ölçülendirmelerini çizim esnasında yapıyoruz ama dışarıdan gelmişse biz oluşturmamışsak parçayı kontrol için ölçü alma seçeneklerimiz mevcut. Bunlardan biri bizim PMI seçenekleri. PMI seçenekleri 3 boyutlu ortamda kalıcı ölçüler oluşturmaya yarayan seçeneğimiz. Burada oluşturduğunuz ölçüler sizin teknik resme bu datayı attığınız zaman otomatik olarak teknik resime de atılacak. Ve dediğim gibi 3 boyutlu ortamda siz bu şekil çizgileri, ölçüleri sürekli olarak göreceksiniz. Burada PMI modülüne geldim. Şeklin 10 yanındaki modül, PMI modülü. Burada ilk ölçülendirme seçeneklerine buradan bakacağız. Daha sonra sorgula kısmındaki ölçü seçeneklerine geleceğiz. PMI içerisinde bizim hızlı bir şekilde bütün ölçüleri ölçebildiğimiz kısmımız hızlı ölçü komutu. Hızlı ölçüye tıkladığımız zaman aynı bizim taslaktaki akıllı ölçülendirmemiz gibi seçtiğimiz yerlerde ölçülendirme yapar. Biz buradan gelip bir daire seçersek, şu şekilde bir daire seçersek dairenin çapını bize verecektir. Biz buradan gelip iki kenar arasında bir noktayı seçersek o noktaların arasındaki uzunluğu bize verecektir. Ve dediğim gibi bu ölçülendirmeler 3 boyutlu ortamda sürekli bizim karşımızda duran ölçülendirmeler ve yönetici kısmında burada görünüm kısmına gelirsek buradan bunların görünürlüğünü açıp kapayabiliyoruz. PMI'ye sağ tıklayıp PMI gösteri tıkladığınız zaman kaybedecek. Tekrar tıkladığınız zaman bunu aktif hale getirecek. Yönetici kısmında buradaki görünüş yöneticisinden PMI'ları bulabiliriz. Geliyorum tekrar bizim parça yönetici kısmımıza. Burada dediğim gibi iki noktayı seçtiğimiz zaman doğrusal, bir daireyi seçtiğimiz zaman çap gibi ölçüleri buradaki hızlı ölçüyle hızlı bir şekilde ölçebiliyoruz. Burada gelip ben şu iki noktayı ölçeceksem eğer, bu iki nokta arasını ölçeceksem şöyle yapalım. Geldim, komutu tıkladım. Bu iki noktayı seçtim. Şimdi baktığınız zaman buradaki ölçüyü sadece belirli bir düzlemde koyuyor. YZ düzlemine bu ölçüyü sadece koymamıza izin veriyor. Atıyorum ben bunu değiştirmek için, buradaki ölçüyü nereye koyacağını değiştirmek için buradaki düzlemi tıklamam gerekiyor. Düzlemi tıklayıp örneğin ben bu üst düzlemi tıklarsam bundan sonra ölçüyü Ayarladığım ölçüyü buradaki üst düzleme koyacaktır. Buradaki düzlemden seçtiğim ölçü içerisine ölçümü koyacaktır. Dediğim gibi ben üst düzlemi seçtim. Geliyorum şu şekilde ölçümü bıraktım. Ben onayladığım zaman ölçümü bana burada bırakmış oldu. Şimdi dediğim gibi biz bunları teknik resime geçtiğimiz zaman PMI ölçülerini otomatik olarak teknik resme aktaracak. Bunu nasıl yapacak? Örneğin biz üstten baktığımız zaman şu şekilde parçaya üstten baktığımızda hangi ölçüleri biz görüyorsak üst görünüşte biz bu şekli koyduğumuz zaman PMI ölçülerini göreceğiz. Ancak biz atıyorum şu şekilde parçaya yandan baktığımız zaman herhangi bir PMI ölçüsü göremiyoruz. Demek ki biz yandan bir görünüş koyduğumuz zaman teknik resmi PMI ölçülerini bana göstermeyecek. Bizim PMI'leri koyduğumuz düzlem burada önemli oluyor o yüzden. Ayrıca ben PMI ölçülerine şu şekilde uzaktan bakmak istediğim zaman parçadan bayağı uzaklaştım. Ölçüleri burada okuyamıyorum. Bunları ayarlamak için veya ben yaklaştığım zaman ölçüler bana çok büyük geliyor. Bunları ayarlamak için PMI modülünde en köşede PMI'yi yenile diye bir seçenek mevcut. PMI'yi yenile dediğim zaman makul seviyelere PMI ölçüsünü ayarlıyor. Örneğin ben şu şekilde uzaklaştım. PMI ölçülerim küçük kaldı. PMI'yi yenile diyorum. Otomatik olarak benim görebileceğim seviyeye bunu kendisi ölçeklendiriyor. Hızlı ölçünün hemen yanında doğrusal ölçülendirme yapabildiğimiz seçeneğimiz mevcut. Doğrusal ile iki nesne soruyor bize. 1 ve 2. Bunların ikisinin arasını bana ölçecek. Çemberin merkez noktasından yakaladı. Ben bunları dediğim gibi kendi verdiği düzleme şu şekilde baktığımız zaman koyabilirim veya gelip buradan düzlemi seçip diyorum ki şuradaki düzleme göre bu ölçüyü koy diyebilirim. Bu şekilde ben onayladığım zaman belirlediğim düzlemde belirlediğim yerlerin ölçüsünü doğrusal bir şekilde alacaktır. Simetrik dediği şu şekilde hesaplayacak. İki mesafe arasını 2 ile çarparak size bir değer verecek. Örneğin buradaki şu iki çizgi arasındaki değer 70'ti. Geldim ben simetriyi seçip bu iki eğri arasını tekrardan seçtiğim zaman bu iki eğri arası, yani bunu şuradaki eğriye göre simetri alsaydım burada oluşabilecek eğri arasındaki mesafe ne kadar olacaktı? Oluşabilecek eğri ile bunun arasındaki mesafe simetriyi belirlediğim simetri eğrisine göre ne kadar bir mesafe oluşacaktı? Bunu bu şekilde onaylarsam zaten bu kısmın iki katı olacağını biliyoruz. Demek ki 140 milimetre olacak.
Burada açısal ölçülendirmeler yapabiliriz. Onun için hızlıca bir şekil çizeceğim. Şöyle yine açıya uygun olsun diye şöyle çiziyorum. Uzat dedim. Tamam. Tabi burada uzat içerisinde en son şu çıkar seçeneğini kullanmıştık. Boolean'dan ilk seçeneği seçip onayladığımızda katıyı oluşturacak. PMI'ye geri döndüm. Burada açısalı tıkladığımda hangi iki yüzey arasında veya hangi iki eğri arasında sen açı değerini ölçeceksin diyor. Geldim buradan iki yüzeyimi tıkladığım zaman <clears throat> bana mevcut açı değerimi veriyor. Şu şekilde ben koyarsam bu iki yüzey arasındaki açı değerim benim 146.45 dereceymiş. Bu iki yüzeyin arasındaki derecem. Veya gelip ben buradan radyal çapsal ölçümler yapabilirim. Radyal çapsalı tıkladım. Buradaki daireyi ben yarım daireyi tıkladığım zaman bana bu dairenin direkt olarak yarıçap değerini verdi. Şu şekilde yerleştirip onayladığım zaman buradaki dairenin yarıçapını da ölçülendirmiş oldum. Ve aynı şekilde buradaki daireye de uygulayabilirdik bunu. Pah uzunluklarını, yay uzunluklarını buradan ölçebiliriz. <clears throat> Ve deliğe delik bilgisini PMI üzerinde ekleyebiliriz. Buradaki delik işareti komutuyla. Delik işareti komutunu tıkladıktan sonra burada bizden tabii nesneyi ve nesne kısmı bizim neyi ölçeceğimizi istediği kısım. Metin noktası dediği de nereye bırakacaksın? Örneğin buradaki ölçüyü ben şu noktaya bırakmışım gibi hangi noktaya bırakacaksın? Onu sorduğu kısım. Burada alt kısımda da eğer delik üzerinde varsa, delikte varsa örneğin vida dişi çapı bilgisi, diş hatve bilgisi, diş derinliği bilgisi gibi değerler varsa ben bunlardan hangisini istiyorsam buradan açıp veya benim yaptığım gibi hepsini açabilirsiniz. Bütün bilgileri görmek için delikle ilgili. Gelip buradaki unsurları seçtikten sonra delik bilgisini görebileceksiniz. Geldim ben buradan nesne olarak deliği seçtim ve metin noktası. Ben bu bilgiyi nereye yerleştireceğim? Buraya yerleştirdim. Bunu ben onayladığım zaman bize <clears throat> bu sadece bir delik olduğu için, herhangi bir vida dişi vesaire olmadığı için bize sadece derinliğini 20 mm derinliği varmış. Derinliğini ve çap bilgisini verdi. Delik işaretinden atıyorum biz çap bilgisini de istemiyorsak, sadece derinlik istiyorsak bunları kaldırıp derinliği seçip sadece bize derinlik bilgisini ver diyebiliriz buradan delik işaretini tıkladıktan sonra. Buradaki PMI'ları ben şu şekilde seçip siliyorum. Şuradan Kapatalım. Şimdi burada önemli bir seçenek mevcut. Önemli bir komut var. Sınırlayıcı adı altında bir komutumuz mevcut. Sınırlayıcı komutu bize mevcut modellerin kütük bilgisini otomatik olarak çıkaran komutumuz. X'te, Y'de, Z'de bize modelin kütük ölçülerini çıkaran komutumuz. Sınırlayıcı komutu. Sınırlayıcı komutunu seçtikten sonra şekiller soruyor bize. Hangi şeklin sen kütük ölçüsünü alacaksın? Örneğin şu şekli ben seçtim. Bu şekli seçtiğim zaman kendisi zaten <clears throat> en uygun olacak şekilde bir kütük içerisine bunu alıyor. En az sarfiyat oluşacak şekilde bunu kütük içerisine alıyor. Ancak siz buradaki kendi aldığı kütüğü beğenmiyorsanız buradan düzlemden elinizdeki mevcut malzemeye göre de uydurabilirsiniz. Düzlem kısmından örneğin ben bu yüzeyi seçtiğim zaman kütüğü aldığı şekli değiştirecek veya buradaki yüzeyi seçtiğim zaman değiştirecek. Hangi yüzeyi seçersek ona göre bize bir yüzey verecek. Ben geldim şuradaki yüzeyi seçiyorum. Şimdi alt kısma baktığım zaman alt kısımda model boyutu ve stok boyutu diye iki kısım bulunuyor. Sınırlayıcı komutun en alt kısmında. Model boyutu dediği bizim şu andaki X'in, Y'nin, Z'nin ölçüleri. X'te ne kadar parçam mevcut, Y'de ne kadar, Z'de ne kadar, bunları bize gösteriyor model boyutu kısmında. Stok boyutu kısmında da biz eğer ki bu parçayı işlememiz için tabii payı olan bir miktar paylı bir kütükten bu parçayı işlememiz gerekecek. Bu stok için oluşturduğumuz stok boyutu ne kadar? Onu bize gösteriyor. Biz bu kütüğe nasıl pay vereceğiz derseniz buradaki ölçüler kısmından X'te, Y'de, Z'de stoğa pay verebilirsiniz. Buradan örneğin ben X'i artırdığım zaman görüyorsunuz burada X'i artırıyorum. Kütüğüme pay veriyor. Ve buradan stok boyutuna baktığınız zaman da ben bunu artırdıkça veya azalttıkça değiştiğini göreceksiniz. Bunu X'te de, yani bu kısım X'in artısı, bu kısım eksisi. Ekside de pay verebilirim. Aynı şekilde Y'de, Z'de de pay verebiliyorum ben bu kütüğüme. Bu şekilde oluşturduktan sonra ben bunu onayladığım zaman kütüğümün bana baktığınız zaman X'te, Y'de ve Z'deki ölçülerini paylı bir şekilde benim verdiğim paylarla PMI ölçülerini alıyor. Buradaki sınırlayıcı komutun yaptığı iş budur. Kütük ölçülerini otomatik olarak size veriyor.
Sınırlayıcının yanında koordinat, herhangi bir noktanın koordinat bilgisini alabileceğiniz koordinat komutu mevcut. Şimdi burada devam edelim. Açıklamayla ilgili seçenekler mevcut. Parça üzerine açıklamalar ekleyebildiğimiz seçenekler mevcut. Bunlar neler? Örneğin herhangi bir noktanın koordinat bilgisini alabildiğimiz, tabii bu koordinat bilgisini neye veriyor? Orijinden neye göre veriyor? Orijinden uzaklığa göre veriyor. Koordinat tıkladığımız zaman hangi noktanın koordinatını sen almak istiyorsun diyor. Örneğin şuradaki parçanın köşe noktasından bahsedersek köşe noktasını tuttuğum zaman bu parçanın köşe noktasının koordinat bilgisini bana verecektir ve bu koordinat bilgisini metin noktası dediği nereye yerleştireceksin diyor. Hangi noktaya yerleştireceksin? Şöyle şu şekilde konumlandırdığım zaman ben bunu onayladığımda X'te, Y'de, Z'de bana koordinatları verecek. Buradaki nokta için zaten okla buradaki noktayı gösteriyor. Herhangi bir noktanın koordinat bilgisini alabiliyoruz. Bu kısım bayağı karıştı. Ben yeni bir parça oluşturayım buradan hemen. Şöyle şu şekilde bir rastgele bir parça olsun. PMI içerisinde. Şimdi koordinatın hemen yanında etiket komutu mevcut. Dosyalar üzerine, yani datalarımız üzerine etiketler eklememize yarayan, not düşmemize yarayan seçeneğimiz etiket. Tıkladığım zaman bana hangi noktaya sen etiket koymak istiyorsun diye soruyor. Örneğin şuradaki yüzeyi ben seçtim. Nereye koyacaksın bu etiketi? Şu noktaya ben etiketimin konumunu ayarladım. Daha sonra bu etiket kısmına ne yazacaksın? İşte atıyorum 10'da 1 tolerans gibi istediğiniz bir notu buradan yerleştirip onayladığınız zaman burada notunuzu oluşturacak, etiket bilginizi oluşturacak. Tabii siz burada etiket bilgisini oluştururken buradaki yazıyla ilgili ayarları, değerleri bu alt kısımda bulabilirsiniz. Yani buradaki yazı nasıl görünecek? Şu tolerans örneğin çizginin üzerinde mi yazacak? Çizginin hemen sonunda mı yazacak? İşte çizgiye bağlı bir şekilde yatayda, horizontal bir şekilde mi yazacak? Buradan hangi şekilde yazacağının şeklini seçebilirsiniz. Ayrıca buradan ok bilgisiyle ilgili seçenekleri de değiştirebilirsiniz. Ne tarz bir ok istiyorsunuz veya okun boyutu ne kadar olacak, rengi ne olacak, çizgi tipi nasıl olacak gibi seçenekleri buradan kendinize göre düzenleyip onayladığınız zaman bunları da değiştirecektir.
Burada <clears throat> yüzey finish'i işareti koyabiliyorsunuz. Herhangi bir yüzeye finish işareti veya herhangi bir işaret koyabilirsiniz. Bu komutu tıkladığınız zaman size bir nokta soracak. Örneğin şu nokta, ben bunu seçtiğim zaman buraya bir işaret koyacak. Bu işareti de neye göre koyuyor derseniz buradaki sembol tipinden, siz buradaki sembol tipini değiştirdikçe buradan uygun bir sembolü seçip herhangi bir yüzeye işaret koyabilirsiniz. Ayrıyeten alt kısımda da bu sembolün ölçüsünü ayarlayabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Bu şekilde ayarlayıp onayladığınız zaman herhangi bir yüzeye de finish işareti koyabileceksiniz. Gelip ben buradan şunu şurada oluşturduğum silindirin üzerine şöyle yerleştirip şuradan bir çıkarma işlemi yaptım. Burayı boru haline getirdim. Burada ben oluşturduğum silindirin merkez noktasını istiyorsam yine PMA içerisinde merkez çizgisi seçeneği burada mevcut. Merkez çizgisini seçip ben buradan herhangi bir yüzeyi seçersem o yüzeyin merkezinden geçen ekseni onayladığım zaman bana verecektir bu şekilde. Ayrıca merkez çizgisinin hemen altında farklı bir komut, merkez noktasını gösteren seçeneğimiz. Buradan gelip ben yüzeyi seçtiğimde nasıl bir işaret istiyorum buradan onu seçip onayladığımda merkez noktasında bana bunun şu şekilde bakarsak şurada artı şeklinde merkez noktasında bu yüzeyin bana gösterecek. Ayrıca burada ek notlar ekleyebiliriz metin kısmından. Metin kısmını tıkladığımda hangi noktaya ben not ekleyeceğim? Atıyorum şuradaki köşe noktasına. Ne yazacağım buraya? Herhangi bir şey yazdım. Sonrasında yazı tipim ne olacak? Yazı tipini seçip, rengini seçip, bunun boyutunu ayarlayıp onayladığımda buradaki köşeye not düşmüş oluyorum. Ve zaten ben ekranı döndürdüğüm zaman bu not sürekli bana bakar halde, sürekli göz önünde duruyor. Bunu aynı şekilde balon şeklinde de oluşturabiliyoruz. Balon komutunu tıkladığım zaman bir nokta istiyor. Noktayı seçip buraya tekrardan notumu yazıyorum. Daha sonra dediğim gibi az öncekiyle aynı yazı tipi ayarlarımı yapıp onayladığım zaman buraya notumu düşüyor ve ben bunu döndürdüğüm zaman sürekli bana bakan notlar bunlar.
Burada dediğim gibi siz uzaklaştıkça veya yakınlaştıkça ölçülerinizin boyutu sabit kalacak.
Tek odada mı bunlar?
Bunları uygun bir hale getirebilmeniz için şuradaki PMI yenile komutunu tıklamanız gerekiyor.
Yeni neredeyiz?
Size daha uygun bir hale getirebilmesi için. Burada PMI komutları dediğim gibi sürekli 3 boyutlu ortamda kalan komutlar ve siz teknik resmi aktardığınızda bunlar sürekli teknik resimde siz isterseniz koyduğunuz görünüşten karşınıza çıkacak ölçülendirmeler.
Tamam. Tam olarak görünmüyor.
Eğer ki siz anlık sorgulamalar yapmak istiyorsanız, yani PMI'yi oluşturduktan sonra bu şekilde üzerine basıp silmek biraz zaman alıyor.
Tamam. Araştırmalar için. Tamam.
Siz anlık bir şekilde örneğin şuradaki kenarın uzunluğunu ölçmek istiyorsanız bu sefer sorgula kısmını da kullanabilirsiniz.
Tamam. Şöyle PS'yi gördün mü?
Sorgula kısmı içerisinde bizim diğer ölçü alma ile ilgili seçeneklerimiz mevcut. Buradaki mesafe bizim iki nokta arasındaki mesafeyi ölçen değerimiz.
Yok. Var.
Buradan geldim, iki noktayı seçtim.
Peki fotoğrafları santimetre.
Bana hızlı bir şekilde burada mesafe değerimi verdi ve burada ayrıyetten ben şunu da yapabiliyorum. Mesafeyi seçtim, şu noktayı seçtim. Bu noktadan örnek veriyorum şu noktaya. Burada çapraz bir ölçüm mevcut. Buradaki çapraz ölçüm buradaki mesafe kısmından bana veriliyor. Bu çapraz ölçümdeki x mesafesini, y mesafesini, z mesafesini ayrı olarak da bana burada veriyor.
Tamam. Tamam, doğru.
Tabi buradaki x, y, z eksenlerine göre x'teki, y'deki, z'deki ölçülerini ve direkt ölçüsünü mesafe üzerinde bana burada veriyor.
Beş var arkada. Onu da düzeltelim mecburen. Onu yapalım. B'yi Seçelim.
Onun dışında aynı şekilde açı ölçebilirim.
O 707'dir o
Şöyle gelelim tekrardan bir önceki kısma.
İsmi yazıyor mu?
Açı değerimi tıkladığımda, açı komutumu tıkladığımda örneğin şu yüzey ve bu yüzey arasındaki ben açı değerini istiyorum.
Tamam. O 7'ye 0 doğru etmesi için.
Şu şekilde.
Onu 7'ye buluyor.
Burayı tıkladım.
8'i temas yoksa onu da linkini gönder.
Pardon.
Tamam.
Referans noktamız. Evet, buraya göre, buradaki referansa göre ilk noktam, ikinci noktam. Yani bu ikisi arasındaki açı değerim 78.02 derece.
İsmi bunların?
Buradaki açı değerim. İkisi arasındaki açı değeri. Açı değeri ölçebilir, yay ölçebilir, yarıçap ölçebilir, herhangi bir eğrinin uzunluğunu ölçebiliriz.
Tamam, yapalım. Plugin yok ama
Şu şekilde rastgele bir eğri oluşturduğum zaman gelip burada sorgula içerisinde PMI'yi ve sorgulayı karıştırmamak lazım.
lisans paralarını gönder.
Sorgula içerisinde uzunluğu tıklayıp eğriyi ben seçtiğim zaman eğrimin uzunluğunu bana burada veriyor.
Ama 275 et transfer etmesin yani Excel'i kendisine.
Şuradaki çevre uzunluğunu bana burada veriyor. Bu şekilde eğri bilgisini de görebiliriz.
Ayrıyetten 3 boyutlu yüzeyin alan bilgisini de bana burada veriyor komutum 3 boyutlu yüzey içerisinde. 3 boyutlu yüzeyi ben tıkladığım zaman hangi yüzeyin ben alan bilgisini istiyorum? Şuradaki yüzeyin. Ben bunu tıkladığım zaman onayladığımda bana bu seçtiğim yüzeyin alan bilgisini, sınır uzunluğunu ve azami eğrilik bilgisini bana burada veriyor. Bu bazen şu işe yarayabiliyor. Denk geldi diğer firmalardan. Mesela bir kalıp yaparken örnek veriyorum. Bazı yerlerini farklı renklere, bazı yerlerini maviye, bazı yerlerini kırmızıya boyayıp kalıbı modelliyorlar. Buradaki renk filtresini kullanıp buradaki 3B yüzey ile kırmızı yerlerin alan bilgisini, mavi yerlerin alan bilgisini ayrı ayrı sorgulama imkanı mevcut.
Ardından seçili, zaten seçili değil mi?
Dediğim gibi 3 boyutlu yüzey komutunu tıklayıp hangi yüzeyin siz ölçümünü yapacaksanız onayladığınızda size alan bilgisini, sınır uzunluğunu, eğrilik bilgisini verecek.
Seçili Hani Java vesaire bir şey.
Burada önemli olan kütle özellikleri kısmı mevcut.
Yok, çalıştırmak değil aslında. Sadece altta bekleyen bir Java gibi.
Sorgula içerisinde kütle özellikleri mevcut. Nedir bunlar? Kütle özellikleri dediğimiz parçanın bize ağırlık bilgisini, hacmini, alanını veren seçeneğimiz.
Tamam,
Sorgula içerisinde modeli denetle de kütle özelliklerini tıkladığınız zaman hangi şeklin siz kütle bilgisini istiyorsunuz?
yani şöyle başlatma o gelecek.
Bunu size soruyor. Şekil olarak bu oluşturduğum şekli seçtim.
Başlatma gibi. O doküman klasörünün altında.
Sorgula içerisinde kütle özellikleri. Şekil olarak bu oluşturduğum şekli seçtim.
Onun bir bana geri
Yoğunluk değişkenine de tip kısmına otomatik derseniz, eğer bu parçaya bir malzeme ataması yapmışsanız o malzemenin yoğunluk bilgisini otomatik olarak kullanır veya siz buradan farklı bir yoğunluk bilgisi girecekseniz, herhangi bir malzeme ataması yapmadıysanız yoğunluk bilgisi girebilmek için özel kısmını tıklıyorsunuz.
Neyse. Biraz oraya Yok, ADB
Özel kısmı tıkladıktan sonra işte yoğunluk biriminiz nedir?
Ctrl.
Kilogram bölü milimetre.
Yok, nokta yok. Ardından yok.
Bunu değiştirebilirsiniz. Sonrasında buradan yoğunluk miktarını girdikten sonra siz bunu onayladığınızda size yoğunlukla ilgili değerleri verecektir. Bu malzemenin yoğunluğa göre alanını, kütlesini, hacmini size verecek. Bu şekilde kütle bilgisini malzeme üzerinden alabiliyorsunuz. Dediğim gibi sorgula içerisinde kütle özellikleri.
Yani
Buradan devam edersek, şunları silelim.
bir şeye takıldı.
Kesit bilgisini nasıl alacağız? Ona bakalım. Buradaki malzeme için bir kesit alalım.
Önce
Onda sorgula içerisinde aynı şekilde kesit kısmından kesit bilgisini alabiliyoruz. Kesiti ben tıkladığım zaman bu şekilde bir kesit düzlemim çıkıyor. Ben bu düzlemi buradaki triad'dan hareket ettirebilirim. Triad'dan hareket ettirip ben bunu döndürebilirim. Aynı şekilde.
Yok, normal malzeme ekliyor çalışıyor.
Veya buradan kesit düzlemini kendim belirleyebilirim. Referans düzlem deyip herhangi bir düzlemi ben burada kesit için seçebiliyorum.
Ha,
Veya buradaki malzemenin ön görünüş, üst görünüş, yan görünüş, sağdan görünüş, soldan görünüş hızlı olarak kendim otomatik şekilde seçebilirim buradan tıklayıp.
çalıştırdım. Şöyle çalıştırdım, stok var. Ben orada başladım. Ben içeride stok bilgilerini Hepsi parametre. Onun
Veya dediğim gibi burada olmayan bir görünüş varsa referans düzlemi tıklayıp herhangi bir düzlem seçtiğinizde o düzlemden kesitini alacaksınız.
malzemelerin üzerine değiştiği domates yani bizde yurt dışından çalışıyor.
Sonrasında biz buradaki triadı hareket ettirdiğimizde bize bu şekilde kesit bilgisini verecektir.
Formu da yapabilirler, onu yapabilir.
Burada eğer iki malzeme birbiriyle çakışıyorsa, iç içe geçmiş malzemeler varsa kesit içerisinde bunu kırmızı renkle gösterecek.
Evet. Bunu
Tabii bunu kendiniz değiştirebilirsiniz.
Yamayı yamasını
Buradaki renge tıklayıp. Şu kesit içerisine alınmış alanda herhangi bir tarama istiyorsanız tarama stilinden bunu ayarlayabilirsiniz veya istemiyorsanız en baştaki seçeneği seçebilirsiniz.
da host IP değil göndermek.
Burada <clears throat> en alt kısımda eğri rengini tabii değiştirebiliyorsunuz. Buradaki eğri renginden. Eğri ekle derseniz, örneğin şu şekilde bir kesit için konuşursak, eğri ekle derseniz siz bu kesiti kapattığınız zaman buradaki kesitteki eğrileri size eğri olarak verecektir. Örnek olsun diye ben buradaki ekle kısmından en altta ekle kısmından eğri ekleyi tıkladım.
Çift taraflı iki ofis
Bu şekilde ben onayladığımda kesitim hala açık. Buradan kesit açık kapalıdan kesitimi kapatıyorum. Hatta buradan ben katımı da kapattığım zaman aldığım kesitin kesit eğrilerini bana vermiş oluyor. Örnek olsun başka bir şekilde yapalım bunu. Tekrardan geri aldım. Sorgula içerisinde kesiti tıkladım. Buradan geliyorum şu şekilde. Ben kesitimi aldım. Kesit yaptığım yer mavi çizgilerle bana gösteriliyor. Alt kısımdan gelip eğri ekle dediğimde buradaki mavi çizgileri eğriye çevirdi. Ben bu şekilde onaylayıp kesiti kapattım.
Daha sonrasında katımı gizledim şuradan. Kesit çizgilerini bana vermiş oldu. Tabi burada PMI ile açık. Bunu kapatalım. Şu şekilde. Bunları daha sonrasında siz DWG, DXF olarak kaydedip teknik resimlerinizde kullanabilirsiniz.